Hidayet ve dalalet kulun elinde midir diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, hidayet etmek de dalalete sürüklemek de elbette Allah Teala'nın yarattığı fiillerdir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir ayeti celilede men yehdillahu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyen murşida buyurur. Yani kimi Allah Teala hidayete erdirirse hidayete ermiş olan odur. Doğru yolda olan odur. Fakat Allah da kimi saptırırsa asla onu doğru yola iletecek olan bir mürşit bulamazsın. Bir irşad edici, ona bir yol gösterici bulamazsın buyuruyor. Evet, bu tabii ki kulun kendi yapmış olduğu günahlar sebebiyle Allah Teala'nın onun için yaratmış olduğu hidayet ve dalaletten bahseden bir ayettir. Şimdi hidayet ve dalalet kulun elinde midir sorusundan eğer yaratma olarak anlarsak elbette değildir. Ancak hidayet ve dalaleti tercih etmek manasında, yani hidayete yönelik fiiller işlemek veya dalalete itecek olan işler işlemek manasında elbette kulun kendi tercihi vardır ve o tercih minvalinde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu kul isterse onun için hidayeti yaratır, kul isterse onun için dalaleti yaratır. Bu da tabii ki bu dünyaya gönderiliş amacımız olan imtihan sebebiyledir. Bu sebeple burada bizim neyi tercih edeceğimiz son derece önemli olan bir şeydir. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu mesela Estaizu billah se'asrifu an ayatiyellezine yetekebberune fil ardı bi gayril hak buyuruyor. Haksız yere yeryüzünde tekebbür eden, kibreden kişileri ayetlerimi anlamaktan engelleyeceğim. Yani onlar ayetleri anlayamayacaklar. Ve in yarav kulle ayetin la yu'minu biha. Bütün ayetleri görseler bile iman etmeyecekler. Çünkü neden? İşledikleri bir günah var. Hidayetlerinin önünde engel olan. O da nedir? Kibirdir, tekebbürdür, kendini beğenmektir, diğer insanlardan üstün görmektir. Bak, hidayete engel olan bir husustur bu. Kul burada kendi hidayetine engel olacak olan bir günah işlemektedir. İşte bu anlamda elbette tercih manasında kul hangi yoldan gittiğine son derece dikkat etmelidir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yine Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle alakalı ne buyuruyor? Estağfirullah. فَلَمَّا زَاغُوا اَزَاغَ اللّٰهُ قُلُوبَهُمْ. Ne zaman ki onlar yoldan çıktılar, sapıttılar, Allah Teala da onların kalplerini yamulttu. Allah Teala da onların kalplerini bozdu. Çünkü neden? Bozulmayı, yamulmayı, yoldan çıkmayı, sapıtmayı kendileri tercih ettiler. Cenab-ı Hak da mudil sıfatıyla onlar için onların tercihleri minvalinde dalaleti yaratmış oldu. Dolayısıyla bu anlamda ifade ettiğimiz gibi kul neyi tercih ettiğine son derece iyi bakmalıdır. Bu sebeple bir hadisi kutsi'de Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur.
İstehduni ehdikum. Benden hidayet isteyin ki sizi hidayete sevk edeyim. İşte kul bunu neyle isteyecek? Duasıyla isteyecek, yakarışıyla isteyecek, gözyaşıyla isteyecek. Aynı şekilde duasına muvafık olarak, isteğine uygun şekilde hayat yaşayarak da isteyecek. Yani gidip de sürekli günah bataklığına saplanmayacak. Sürekli kendisini dalalete itikleyecek olan işler, günahlar, masiyetler işlemeyecek. Bu sebeple buna dikkat edecek. Onun için hidayet ve dalaleti tercih etmek elbette kulun elindedir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu imtihan maksadıyla kula böyle bir tercih hakkı vermiştir. Bu sebeple "Kulil hakku min rabbikum" de ki Habibim, hak Rabbinizdendir. Femen şa'e felyu'min ve men şa'e felyekfur. Dileyen iman etsin, dileyen kafir olsun. Fakat bunun elbette ahirette bir bedeli olacak. İmanı tercih edeni, iman yolunda işler işleyeni Cenab-ı Hak hidayete sevk etmektedir. El-Hadidir Cenab-ı Hak. Aynı şekilde dalaleti tercih etmek isteyen, günah bataklığına saplanmak isteyen, şeytanı nefsi adeta böyle bir put yapıp da etrafında divane gibi dolaşanları da dalalete sevk etmektedir. Bu sebeple işte kıyamet günü cezaen bima kanu ya'melun, işledikleri şeyin bir karşılığı olarak herkese istediği şey, hak ettiği şey verilecektir. Onun için وَمَا يَفْعَلُ مِنْ خَيْرٍ فَلَنْ يُكْفَرُوهُ buyuruyor Cenab-ı Hak. Hangi hayrı işlerlerse onun karşılığı mutlaka olacak. Karşılıksız bırakılmayacaklar. Ama diğer tarafta da وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ. Kim bir kötülük de işlerse onun da karşılığını görecek. Bu sebeple neyi tercih ettiğimize, neyi istediğimize iyi bakmamız lazım. Dolayısıyla Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bizim tercihimiz minvalinde de bizim için hidayet ve dalaleti yaratmaktadır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.